Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenen taktik tatbikat etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Tactical Drill de diyebilirsiniz. Bu etkinlik 9. ayın 29'unda eklendi. 11. ayın 3'ünde bu etkinlik sona erecek. Kalıcı olarak uzay teknolojisi Scarlet, kalıcı çevik kuvvet seti ve kalıcı çevik kuvvet kaskı kazanabilirsiniz. Bu etkinlikteki eşyaların hepsi kalıcı. Şimdi etkinlik kurallarına bir göz atalım ve kendi bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kural 1. Hemen almak için bir öğeyi etkinleştir. Aynı anda sadece bir öğe etkinleştirilebilir. Şimdi misal veriyorum. İşte 120 puana işte Scarlet'i kazandınız. Ondan sonra tekrardan buradan çevik kuvvet seti veya kaskını seçerek tekrardan puan kazanabiliyorsunuz. Eski sezonlarda böyleydi. Şimdi kural değişikliğe uğradı mı uğramadı mı bilmiyorum. Belki etkinlik kurallarında yazıyordur. Kural 2. Etkinleştirildikten sonra taktik puanı kazanmak için görev tamamla. Her gün 4 tane günlük görev gece 12 saatinde sıfırlanır. Bir haftalık görev de haftada bir sıfırlanır. 3. Her öğe 9 taktik puanı ile başlar. Oyuna giriş yapılmadıkça her gün 3 puan düşürülür. Taktik puan seviyesi 0 olunca geri alınır. 4. Maksimum taktik puan seviyesine erişilince kalıcıya verilir. 5. Etkinlik sonunda taktik puanlar süreli öğelere dönüştürülür. Daha fazla puan ile daha uzun kullanım süresi verilir. Mesela Scarlet 120 puan. İşte siz 120 puanı biriktiremediniz. 70 puanda kaldınız ve etkinlik bitti. O 70 puanı atıyorum 17-18 güne bölüyor. 17-18 günlük süreli mesela o deseni veriyor size. İşte setimi seçtiniz, silah desenini seçtiniz, onu süreliye çeviriyor. Kural 6. Etkinleştirilen bir öğe 72 saat sonra bırakılabilir. Ancak taktik puanı sıfırlanır ve öğenin yeniden etkinleştirilebilmesi için puanların yeniden toplanması gerekir diyor. Mesela çevik kuvvet setini seçtik. İşte 2-3 gün kazandık. Taktik puanı biriktirdik. Mesela 20 taktik puanı biriktirdik. Ben vazgeçtim. Scarlet'i almak istiyorum. Scarlet'e geçiş yaptığımda o kazandığım taktik puanları Scarlet'e aktarılmıyor. Yani uğraştığınız, kazandığınız taktik puanları siliniyor. Yani seçerken en başta düzgün seçimler yapın. İşte çevik kuvvet setini seçtiniz. 2-3 gün işte görev yaptınız. Taktik puanı biriktirdiniz. Ama Scarlet'e geçince o taktik puanlarını size aktarmıyor etkinlik. Şimdi ben Scarlet desenini almayı düşünmüyorum. Şöyle göstereyim size. Envanterimde benim 3 tane Scarlet desenim var. Şu elimdekiyle şunu başarım görevlerinden kazandım. Bunu da zaten marketten almıştım. Gümüş parçacık dükkanında. Şimdi etkinliğimize tekrardan geçiş yapalım. Ben çevik kuvvet setini alacağım. Çevik kuvvet setini aldıktan sonra da kaskını almaya uğraşırım. Şimdi burada etkinleştir diyorum. Lütfen seçim yaparken dikkatli olun. Bakın ne diyor. Çevik kuvvet seti etkinleştirildikten sonra 72 saat boyunca başka bir öğe etkinleştirilemez. Yani 72 saat boyunca beklemeniz gerekiyor. Değiştirme hakkınız yok. Tamam diyorum. Şu an bana verildi.
Bakın ne diyor burada? Taktik tatbikat görevi. Oyunda toplam 5 dakika geçir. 1 puan. Klasik modda toplam 10 dakika hayatta kal. 2 puan. Toplam 30 UC harca. 3 puan. Herhangi bir modda toplam 4 düşman öldür. 4 puan. Klasik modda her hafta 5 defa ilk 10 içinde bitir. 7 puan. Yani 120 puana çevik kuvvet setini kazanabiliriz. Etkinlik süresi boyunca görevlerinizi yaparak kalıcı olarak alabilirsiniz. Ne diyor? Etkinleştirildikten sonra oyuncu o gün içinde giriş yapmazsa 3 taktik puanı düşürülür. Puanlar tükenince öğe geri alınır diyor. Başka seçim yapılamaz. Şimdi sol alt kısımda başka seçim yapılamaz diyor. 72 saat sonra başka seçim yapabilirsiniz. Ama uğraştığınız, kazandığınız puanlar sıfırlanır. Ne diyor? Taktik puanını kazanmak için görevleri tamamla. 120 puana erişerek kalıcı bir çevik kuvvet seti kazan. Çevik kuvvet setine şöyle bir bakalım. Gayet kaliteli. Bakalım envantere mi geldi? Posta kutusuyla mı yollandı? Envanterden gelmiş. Bu şekilde. Bu arada şapkayla da uyumlu oldu. Kask almaya gerek yok bence. Şu maskeyi bir çıkartalım. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi ben de Scarlet desen olduğu için ben kıyafeti seçtim. Etkinlik hakkında takıldığınız veya aklınıza takıldığı bir soru varsa yorumlar kısmına belirtin, yardımcı olmak isterim. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.